E, gönül ister ki o insanlar da bu milletin kazanımlarıyla birlikte sevinsinler. Yani diyorlar ki Erdoğan müjde verecek. Müjde verecek ama acaba istifasını mı verecek? Onlar için Erdoğan'ın istifası onlar için müjde. Yani ne diyelim? Yani nasipsizlik bu kadar olsa gerek. Ne diyelim başka yani? Sen bu coğrafyanın ekmeğini ye, suyunu iç, havasını teneffüs et ama bu milletin sevinciyle sevineme, bu milletin kederiyle kederlenememe durumu sende zuhur etsin. Yani sonra biz dediğimiz zaman, siz bu milletten değilsiniz dediğimiz zaman ayrımcılık yapmış oluyoruz. Öyle ithamla karşı karşıya kalıyoruz. Yani millet dediğin fikirde ve tahassüste his birlikteliği, fikir, zikir, söylem birlikteliği olması icap ederken ne var ki bunlar farklı dünyaların insanı olduğunu, bu Anadolu insanıyla farklı düşündüğünü, farklı yaşadığını e, söylemekten geri durmuyor. Dolayısıyla böyle olunca da biz ne yapmış oluyoruz? Onları ayrımcılığa tabi tutmuş oluyoruz. Onların söylemiyle. E zaten sen kendin bunu söylüyorsun. E biz ifade edince e, ayrımcılık yapıyorsun. E, kusura bakmayın. E, yani ayrımcılık yapıyorsak e, yapıyoruz. Ama sen de bu milletin değerleriyle, değerlerini benimsemeyebilirsin. Ama yani saygı duymak zorunda değil miyiz? Ben sana saygı duyuyorum. Biz fikir hürriyeti diyoruz. Fikir hürriyetinden bahsediyoruz. Bazen sen de bahsediyorsun. Hürriyetler yok bilmem ne şudur budur. Ama biz fikir hürriyetini kullanarak fikrimizi ishar ederken sen ne yapıyorsun? Çok daha ileri gidip hakarete varan cümleler kuruyorsun. Senin için hakaret etmek fikir hürriyeti oluyor. Ama bizim için fikir hürriyeti, fikrimizi ifade etme fikir hürriyeti olmuyor. Sen onu hakaret olarak kabul ediyorsun. Bu, bu böyle olmaz. Bu böyle. Öncelikle bir kavramlar üzerinde bizim anlaşmamız lazım. Asgari şeyler üzerinde bizim bir anlaşmaya varmamız lazım. Yani bunlarla zannedersem anlaşamayacağız biz. Anlaşamayacağız. Zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyenlerle e, evet anlaşmayı isteriz. Aynı coğrafyada, aynı gök kubbede yediğimiz, içtiğimiz bir ayrı gitmesin isteriz.
Lakin hak etmediklerinden daha fazla bu milletin, bu memleketin hakkını, hukukunu gasp etmeye teşebbüs ettiklerinde işte orada biz one minute çekeriz. Bu milletin hakkını, hukukunu bir avuç azınlığa yedirmeme iradesi ortaya koymak bizim asli vazifemizdir. Herkes hak ettiğini almalı. Hak ettiğini, hak ettiğine sahip olmalı. Hak ettiğinden fazlasına tamah ederse biz orada dur dememiz lazım. Senelerdir zaten müesses nizam bu insanlara pozitif ayrımcılık göstererek Anadolu insanını bastırdılar. Bugün Anadolu insanının kazanımlarını kendilerinin ziyanı görüyorlar. Oysa ki Anadolu insanı on seneler boyunca gasp edilen şeyleri geri alıyor. Yani ihkak-ı hak oluyor. Sana fazla gideni bu devlet biraz artık hak etmediğin şeyleri biraz Anadolu insanına pay et bakalım diyor. Bunu vergiyle yapıyor mesela. Başka şeylerle de yapıyor. Ama işte çıkarları zedelenenler geziye çıkıyorlar. Çıkarları zedelenenler <coughs> on beş Temmuz'da asker kılığında meydana çıkıyorlar. Millete terbiye vermeye teşebbüs ediyorlar. Neyse, bunlar için artık kahır mevsim. Biz sağlam duracağız. Bunlara karşı meydanı boş bırakmayacağız değerli dostlar. Bakalım Rabbim bu milletin önünü artık açmıştır düşüncesiyle Ayasofya'da artık e, ibadete açılarak gökyüzü ordularını da biz yeryüzüne çağırmış olduk. Ordularımıza bir güç daha, e, bir ordu daha katmış olduk. İnşallah e, daha güzel günler e, göreceğimize inanıyorum. Şunu e, söylemek gerekirse, karşımızda duran bir cephe iki tür insan tipinden korkar. <clears throat> Bir, e, hayattan, yani ölümden korkmayan insandan korkar. Bir de kendilerini anlatan yazılı eserlerden nutuk atan, hakikate haykıran insanlardan korkar. Biz her ikisi de olmaya çalışacağız. Hem kalemimizle hem kelamımızla bu insanların gayri rahmani olan anlayışına, zihniyetine vurdukça vurmamız lazım. Dolayısıyla biz bu iki tip insan olmaktan uzak olmamamız lazım. Hem kalem erbabı hem de kelam erbabı olmamız ve e, ölümden korkmamamız lazım. Bu dünya üç günlük dünya. Yaşa geç. Dolayısıyla e, biz sağlam duracağız. Kazanımlarımızın arkasında dik duracağız. Dolayısıyla e, bunlar yenilmeye mahkum kalacak değerli dostlar. Bir de şöyle e, kitaplarımızı da imzaladık. E, buradan e, ilgili arkadaşlara söylemiş olalım. Kitaplarını kargoya e, bugün yarın veririz inşallah. Onlar da buradan e, haberdar olmuş olurlar. Değerli dostlar, şimdilik bu kadar. E, inşallah yarın da bir video çekeriz. E, yarın bakalım müjde, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın müjdesi ne olacak? Doğalgazla ilgili mi? Hilafetle ilgili mi? E, seksen bir seksen birinci plakaya bir seksen ikinci mi takılacak? E, nükleer güç mü e, olduk? Nükleer bomba, nükleer e, çalışmalarda bir kritik eşiği mi aştık? Bilemiyoruz. Allah kerim ama e, memleketimiz, milletimiz için hayırlı olur e, fikrindeyim. E, İnşallah hayırlara vesile olur. E, şimdilik bu kadar. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.
Ben var olduğum sürece Filistin'de bir Yahudi devleti kurulmayacak.